Vücudumuzu tanıyalım. Vücudumuzun temel bölümlerini, organlarını ve bunların nasıl çalıştığını keşfedeceğiz. Şimdi bu konuyu tek tek açıklayalım. Başımız ve yüzümüz. Gözler görmemizi sağlar. Renkleri, şekilleri algılarız. Burun koku almamızı sağlar ve nefes almaya yardımcı olur. Ağız konuşmamıza, yemek yememize ve tat almamıza yardımcı olur. Kulaklar sesleri duymamızı sağlar. Sesin yönünü ve yüksekliğini algılarız. Saçlar başımızı güneş ışığından ve soğuktan korur. Gövdemiz ve iç organlarımız. Kalp, kanı vücudumuza pompalayan organımızdır. Akciğerler nefes almamıza ve oksijeni vücudumuza yaymamıza yardımcı olur. Mide yiyecekleri sindirir ve vücudumuzun enerji üretmesini sağlar. Bağırsaklar yiyeceklerden besinleri emer ve sindirimi tamamlar. Beyin vücudumuzun kontrol merkezidir. Düşünmemizi ve öğrenmemizi, konuşmamızı sağlar. Karaciğer vücudumuzun en büyük iç organıdır. Zararlı maddeleri temizler, vücudu toksinlerden arındırır. Biraz inceleyelim. Kollarımız ve ellerimiz. Parmaklar tutma, yazma, çizme gibi hassas hareketleri yapmamızı sağlar. Kollar güçlü hareketler yaparak eşyaları kaldırmamıza ve taşımamıza yardımcı olur. Bacaklarımız ve ayaklarımız. Ayaklar yürüme, koşma, zıplama gibi hareketleri yapar. Bacaklar vücudumuzu taşır ve dengede kalmamıza yardımcı olur. Bilmecelerle öğreniyoruz. İki pencere yan yana, bakar durur her ana. Renkleri de çeşit çeşit, bunlar nedir kim tanır? Biraz düşünelim. Göz. İkinci bilmecemiz için hazır mıyız? Küçücük bir delik var, içine hava dolar. Nefes alır, koku duyar, beni bilen kim var? Biraz düşünelim. Burun. Üçüncü bilmecemiz için hazır mıyız? İçinde tatlı dil saklı, yemek yerken çok haklı. Hem konuşur hem tadar, söyle bakalım kimim ben? Biraz düşünelim. Cevabımız dil. Dördüncü bilmecemiz için hazır mıyız? İki tane kepçe kulak. Sesleri hep duymak ister. Biri sağda biri solda. Söyle bakalım kimdir onlar? Biraz düşünelim.
Kulaklar. Beşinci bilmecemiz için hazır mıyız? 10 parmağım var benim. Tutmaya çok becerikliyim. İki yanımda sallanırım. Kimim ben? Söyleyebilir misin? Biraz düşünelim cevabımızı. Eller. Altıncı bilmecemiz için hazır mıyız çocuklar? Günde binlerce adım atarım. Bazen zıplar, bazen koşar. İki kardeş yan yana. Kim bunlar? Bilen var mı? Cevabımız ne acaba? Ayaklar. Yedinci bilmecemiz için hazır mıyız? Tık tık diye çalar, hiç durmadan çalışır. Beni durur sanma sakın, yaşamak için atarım. Cevabımız ne acaba? Kalp. Sekizinci bilmecemiz için hazır mıyız? Düşünür, öğrenir. Bütün bilgiyi derlerim. Ben olmasam bilemezsin. Adımı sen söyle bakalım. Cevabı düşünelim. Beyin. Dokuzuncu bilmecemiz için hazır mıyız? Yemekleri parça parça ederim. Ne sert taş ne de demir. Ağzımda sıralanırım. Söyle bakalım neyim ben? Cevabımız ne acaba çocuklar? Dişler. 10. ve son bilmecemiz için hazır mıyız? Ben bir deriyle kaplıyım. Bütün vücudu sararım. Dokununca hissederim. Adımı bilen var mı benim? Acaba cevabımız ne? Deri. Eğlenceli tekerlemelerle devam ediyoruz. İki tane gözüm var. Bakar durur her an. Biri sağda, biri solda. Renk renk olur her yanda. Görür beni, görür seni. Gözlerim iyi ki benimle. Burnum var ya burnum. Kokuyu bulur hemen. Çiçekleri koklarım. Mis gibi gelir içimden. Hapşu! Aman dikkat! Burnum hasta olmasın sakın. Dilim konuşur tat alır. Şeker yerken çok bayılır. Ekşi, tuzlu, tatlı, acı hepsini anlar azıcık kaçınca. Ellerim var, oh ne güzel. Biri sağda biri solda. Yazar çizer oyun oynar. Ellerim hep çok çalışkandır. Harika ilerliyoruz çocuklar. Haydi devam edelim. Ayaklarım hızla koşar. Hop hop zıplar. Hiç durmaz. Bazen yürür bazen dans. Ayaklarım çok yamandır, çok yaman. Kalbim atar tık tık tık. Hiç durmadan çalışır. Sevgiyle dolarsa eğer mutlulukla hızlanır.
Tıkır tıkır şırıl şırıl sesler gelir bana hızla. Kulaklarım hep dinler, sesleri ayırır hemen. Düşünürüm, öğrenirim, her şeyi ben bilirim. Beynim çalışır durur, hiç ama hiç yorulmaz. Deri beni sarmalar, sıcakta ter atar. Dokununca hissederim, derim beni korur hep. Vücudumuzda 5 temel duyu organı bulunur. Gözler görmemizi sağlar, kulaklar işitmemizi sağlar, burun kokuları algılar, dil tat almamızı sağlar, deri dokunma duyusuyla sıcaklığı, soğuğu hissettirir. Bu resmi dikkatlice inceleyelim çocuklar. Gözlerimizle neleri gördüğümüzü, burnumuzla neleri kokladığımızı, ellerimizle neleri ellediğimizi görelim. Keşfedelim biraz. Vücudumuz harika tekerlememize başlayalım. Beynim düşünür, aklım işler, kalbim atar. Hiç durmaz bir gün bile. Akciğerim nefes alır, hop hop yapar ciğerlerim. Midem yemekleri çiğner, bağırsaklar sindirir birer birer. Karaciğerim çok çalışkan, temizler kanı her zaman. Gözlerimle bakarım, kulaklarımla duyarım, burnum kokuyu anlar, ellerimle dokunurum. Bacaklarım koşar, ayaklarım zıplar. Vücudum çok harika. Sağlıklı ol, unutma. Vücudumuzu tanıyalım. Hayat bilgisi videomuz bitti. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.